Seni burada bırakacağım Emel.
Bir daha seni göremeyecek miyim ben? Ablamı, Ömer abimi unutacak mısınız siz beni?
Hayır bir tanem. Ben hep gelirim seni görmeye. Ama sen de beni anla. Ben yapamıyorum. Beceremiyorum. Bakamıyorum sana. Ne olursun sen de beni anla, olur mu? Çok özür dilerim.
Abi! Abi ne olur bırakma beni abi! Abi!